Bandırma Onyedi Eylül Üniversitesi'nde denizcilik eğitimine destek vermek amacıyla İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından sağlanan kaynakla inşa edilen İMEAK Deniz Ticaret Odası Denizcilik Uygulamalı Eğitim Merkezi yirmi üç Mayıs Cuma günü düzenlenen törenle hizmete açıldı. Üniversite Rektörü Profesör Doktor İsmail Boz ve Denizcilik Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celil Aydın'ın ev sahipliğinde düzenlenen tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Açılış konuşmalarının ardından da eğitim merkezinin açılışı yapıldı.
İMEA, GİSBİR'e, burada emeğe katkısı bulunan, eğitim yuvasını yapan insanlar bunlar. Ben teşekkürden başka hiçbir şey diyemeyeceğim. Canı gönülden minnettarız. Her türlü şükranlarımı ifade etmek istiyorum.
Kesinlikle ve kesinlikle biz teorik bilginin yanında uygulamanın ne kadar önemli olduğunu ve bu binaya ne kadar ihtiyaç duyduğumuzu zaten biraz önceki gezimizde gördük. Bu bağlamda katkılarından dolayı Deniz Ticaret Odası'na ve iç tefrişatı sağlayan e, GİSBİR'e teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz İMEAK Deniz Ticaret Odası olarak denizcilikle ilgili bütün eğitim kurumlarına hemen hepsiyle eşit mesafede kaynaklarımız ölçüsünde katkı vermeye, destek vermeye çalışıyoruz. Bu bağlamda Bandırma Üniversitesi'ne de desteklerimizi gücümüz nispetinde yaptık. Bu güzel eseri değerli rektörümle, değerli buradaki üniversitenin akademisyenleriyle birlikte buradaki öğrencilerimize kazandırdık. Hayırlı olsun.
İMEAK Deniz Ticaret Odası ile Üniversite Vakfı arasında imzalanan protokol çerçevesinde yirmi beş milyon lira destekle hayata geçirilen merkezde uygulama havuzu, gemi makineleri ve kaynak atölyesi ile denizde canlı kalma eğitimlerine yönelik özel bir atlama platformu yer alıyor.